Geri manevra yapan kamyon sürücüsü arkasındaki elektrik direğini fark edemeyince direğe çarptı. Çarpma sonucu zemine bağlantı noktasının yakınından kırılan beton direk elektrik tellerinin üzerine devrildi. Kıbrıs Şehitleri Caddesi Aydınlıoğlu İş Merkezi'nin hemen önünde bulunan elektrik direğine yirmi D dört bin dokuz yüz doksan plakalı kamyonuyla geri manevra yapan sürücü çarptı. Çarpmanın etkisiyle kırılan direği devrilmekten elektrik telleri kurtardı. Direğin yükünü taşıyan tellere bağlı diğer direklerse ağırlık sebebiyle yan yattı. Olayda herhangi bir yaralanma meydana gelmezken bölgeye bir süre elektrik verilmedi. Sadece tellerin tuttuğu beton direğin çevresinde ise hiçbir önlem alınmadı.